Merhabalar, Ebru Aykaç ben. Nasılsınız? Bugün Cuma. Cuma olduğu için hem sizinle biraz sohbet edeceğiz hem de okuduğum bazı kitaplardan bahsedeceğim. Aslında bu videonun başı Şubat ayında okuduğum kitaplar olacak ama tabii ki Şubat ayında okuduğum kitaplar bu kadar değil. Kendime bir aslında önceki videolarda okuduğum kitapları söylemiştim. Biliyorsunuz fuar vardı. Fuar olduğu için bu sefer, bu yıl fuardan sadece ve sadece hemen şu an acil en kısa sürede okumak istediğim kitapları satın almıştım. Ve bu kitapların neredeyse çoğunu da okudum, bitirdim. İkinci fuar videosunda da zaten okuduklarımdan bahsettim. Ayrıca kalan yine fuardan aldığım ve okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Ama ondan önce biraz sohbet edelim. Neden sohbet edelim? Sohbet kısmını geçebilirsiniz. Birincisi, biliyorsunuz ki aslında çok çok uzun zamandır video çekiyorum. Yaklaşık 4 yıldır falan herhalde, yani muhtemelen 4 yıl falan oldu. 4 yıldır video çekiyorum. Beni eskiden tanıyan ve bilen insanlar aslında bu söyleyeceklerimin çoğunu zaten biliyorlar ama ben yeni eklenenler olduğu için biraz hafif kalabalıklaşmaya başladığımız için ki aslında ben kalabalıktan çok hoşnut olan ve mutlu olan bir insan değilim. Bunu biliyorsunuz. O yüzden tekrar biraz kendimi ifade etmeye çalışacağım. Şunları söylüyorum. Birincisi, böyle maddeler halinde sayıyorum. Ben <laughs> böyle başlamışım. Ben Bookstagram değilim. Ben YouTuber değilim. Gerçi birine göre YouTuber'ım. Bu herhalde beni tek YouTuber sayan bir kişi var. O da Demir. Oğlum Demir okula gittiği zaman arkadaşlarını biliyor musunuz? Annem YouTuber <laughs> demiş. Bu sayede de çocuklar eve gidince YouTube videosu açmışlar beni. Anneleri de sen kimi izliyorsun, bu kim falan deyip bakmışlar. Sonra da okula gittiğim zaman aa biliyor musunuz videolarınızı izledim falan demişlerdi. O zaman mutlu olmuştum. Neden? En azından oradan belki kendilerine bir iki kitap seçerler diye. Söylediğim gibi ben booktuber değilim. Ben YouTuber değilim. Ben Türkçe öğretmeni değilim. Ben eleştirmen değilim. Ben redaktör değilim. Değilim, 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 değilim. Ben sadece ve sadece Ebru Aykaç'ım. Kitap okumayı seven bir insanım ve çok çok sevdiğim kitapları buradan naçizane gücüm yettiğince ve baskıyla, zorla, cebren size okutmaya çalışan bir insanım. Tabii ki bunu YouTube'a dökmeden önce normal kendi kişisel hayatımda da uyguluyordum. Ne yapıyordum? İşte gidiyordum, komşuma bir kitap hediye ediyordum, eline tutuşturuyordum, imzalı kitaplar götürüyordum. Belki imzalı olursa hani daha çok heveslenirler diye. İşte eczaneye gittiğim zaman sürekli eczaneden alışveriş, yani aynı eczaneden alışveriş yaptığım için eczacıma gidiyordum, kuaförüme gidiyordum, manikürcüme gidiyordum, veriyordum ve sürekli bunu yapıyordum. Sonrasında bunu Instagram'a taşıdım. Ama biliyorsunuz ki Instagram'da Instagram'ı çok aktif olarak kullanıyorum ama işte ne kullanıyorum? Oğlumu da paylaşıyorum. İşte bir yere gittiğimde bir kitabı okurken o kitaptan çok etkilendim ve dans etmeye başlıyorsam bunu da paylaşıyorum. Bu yüzden bu tür şeyleri de Instagram üzerinden paylaştığım için, biraz aslında özel bulduğum için genelde birileri beni takip etmek istediği zaman bir profillerine bakarım. Atıyorum ki belki bunu hoş yapmıyorum, bu yaptığım hoş olmayabilir ama kendimce bir önlem alıyorum. Atıyorum ki sıfır paylaşım var, işte 1000 kişi, 2000 pişi, 2000 pişi takip, pişi bir yemek. <laughs> 2000-3000 kişiyi takip ediyor ya da sadece kendi fotoğrafını koymuş ya da atıyorum profilinde hiç kitap paylaşmamış vesaire vesaire. Bu kişileri gördüğüm zaman otomatikman engelliyorum. O yüzden biraz kendi halinde takınan değil, takılan ve aynı zamanda hiçbir zaman buradaki videolarda işte lütfen beni izlemeyi unutmayın, işte beni beğenmeyi unutmayın, beni değil tabii ki, videoyu beğenmeyi unutmayın, kanalıma abone olmayı unutmayın falan tarzında söylemlerim hiçbir zaman olmadı. Tabii ki bunu söyleyenlere niye söylüyorlar dediğim için değil, öyle bir derdim olmadığını söylemeye çalışıyorum. Buradan herhangi biri, bir kişiye, iki kişi, üç kişi, kaç kişi olduğu benim için önemli değil. Ulaşabiliyorsam ve aslında buradan size söylememiş olsam da buradan videoları izledikten sonra o kitapları, çok çok sevdiğim kitapları okuyarak bana geri dönüş yaptığınız zaman ben bundan mutlu oluyorum. Benim bunun haricinde başka bir derdim yok. Şimdi size çok çok eskiden 2014-2015 yılları arasında okuduğum iki kitaptan iki alıntı paylaşmak istiyorum. Bu çok içimden geldiği için, gönlümden geçtiği için paylaşmak istiyorum. Hem önceki videoya biaten yapmasan olmuyor, yapmasam olmuyor. Neyse, bir önceki videoya istinaden buradan size iki alıntı paylaşmak istiyorum. Aynı zamanda da ben bu iki kitabı okuduğum zaman ne Instagram kullanıyordum, yok Instagram kullanıyordum ama YouTube vesaire kullanmıyordum. O yüzden hem bunları hatırlatmak istiyorum. Gerçi birileri kitap alıntıları okuduğu zaman ben bundan hiç hoşlanmıyorum ama dinlemiyorum. Sardırabilirsiniz istiyorsanız. Hatta bu baştaki her şeyi bile sardırabilirsiniz. Sadece bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Bahsetmek istediğim ilk kitap Gabriel Garcia Marquez'den Anlatmak İçin Yaşamak. Bir önceki aslında videoda bahsetmiştim bu kitaptan değil ama 100 Yıllık Yalnızlık'tan ve Marquez'den bahsetmiştim. Şimdi burada Marquez Anlatmak İçin Yaşamak kitabında bütün hayatını, işte yazarlığını, yazdığı ilk kitabını, her şeyden ama her şeyden bahsediyor. Ben sadece bir alıntısını sizinle paylaşmak istiyorum. Marquez'in öğretmeniyle yaptığı bir konuşma. Öğretmenin adı da Peter Ryers. Söyleyemedim. Öğretmeniyle yaptığı bir konuşmadan ufak bir alıntı yapıyorum. Aynen şöyle söylüyor. Diyor ki ona kalırsa ilkokul 3 seviyesinde olup da lisede okuyan tek öğrenciydim ben.
Bugün haklı olduğunu görüyorum. Özellikle de tüm öğrenimim boyunca benim için bir cehennem azabı olan ve bugün bile düzeltilerimi yapanları şaşırtan imla konusunda iyimserler bunları klavyede yazarken yaptığım hatalar olduğunu düşünerek kendilerini avutuyorlar. Şimdi biliyorsunuz Marquez Nobel Edebiyat Ödülü almış biri. Tabii ki benim için Nobel Edebiyat Ödülü alıp almış olmaması kıstas değildir. Ben tabii ki önemli bir kıstastır. Ama ben kendisini sevdiğim için okurum. Ama şimdi bu alıntıdan benim <laughs> anladığım kadarıyla lisede okurken bile ilkokul 3 seviyesinde bir bilgi ve birikimine, edebiyat birikimine sahip olduğunu dile getiriyor. Bu durumda tabii ki birilerinin Marquez'e <laughs> dahi anlamındaki D'nin ayrı yazıldığını söylemesi gerektiğini düşünüyorum. Değil mi? <laughs> Bir ikinci alıntı yapacağım kitap sevgili Doris Lessing'den. Aslında bu kitabı da okuyalı çok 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 uzun zaman oldu. Buradan da birkaç alıntı paylaşmak istiyorum. Paylaşacağım alıntılardan ki ben size ısrarla Doris Lessing'in kitabını, bu Altın Defter kitabını okumamış olsanız bile mutlaka ve mutlaka ön sözünü okumanız gerektiğini yıllardır aslında söylüyorum. Şimdi burada da ufak bir paylaşım yapmak isteyeceğim. Doris Lessing'in hem kitabıyla hem de kendi hayatıyla ilgili aslında hem de biz okurlara iletmek istediği bazı mesajlar var. Bunları sizinle ufak bir alıntı şeklinde paylaşacağım. Bu biraz uzun olabilir. Şimdi Doris Lessing'e sürekli yazdığı kitaplarla ilgili üniversitelerden işte öğrenciler tezleri vesaire için yazı yazıyorlarmış. Tezler ve denemeler yazacak olan gençlerden mektuplar aldığını söylüyor. Ve bu mektupları aldıktan sonra Doris Lessing kendilerine şöyle bir cevap yazıyormuş. Ben buna alışkın değilim. Çünkü 14 yaşında okulu bıraktım. Buna üzüldüğüm ve değerli şeyler kaçırdığımı düşündüğüm zamanlar oldu. Şimdi bu işten kurtarılacak kadar şanslı olduğuma seviniyorum. Altın Defter'in basılmasından sonra şu edebiyat çarkının dönüşüyle ilgili bir şeyler öğrenmeyi, eleştirmenlerin eğitim süresini incelemeyi kendime iş edindim. Sayısız sınav kağıtlarına baktım ve gözlerime inanamadım. Edebiyat derslerini dinlemeye gittim ve kulaklarıma inanamadım. Bu çok abartılı bir tepki. Böyle bir tepki vermeye hakkın yok. Çünkü hiçbir zaman bu sistemin bir parçası olmadığını söylüyorsun diyebilirsiniz. Oysa ben bunun hiç de abartılı bir tepki olduğunu sanmıyorum. Ve dışarıdan birisinin yorumunun belirli bir eğitimle şekillendirilmediğini, tarafsız olduğu için değerli olduğuna inanıyorum gibi bir yorum yapmış. Tabii ki birilerinin de o zaman Doris Lessing'e altyapısının eksik olduğunu, eğitim geçmişinin olmadığını söylemesi lazım. Yani altyapısı eksikse ve eğitim geçmişi yoksa nasıl bu kadar çok kitap yazabiliyor ve Nobel ödülü alabiliyor? Birilerinin bunu ona söylemesi lazım. Sonrasında da şöyle devam ediyor Doris Lessing.
Okumanın tek yolu vardır. O da kütüphanelerde, kitapçılarda gezinmek, sizi çeken kitapları seçmek, yalnızca onları okumak, size sıktıkları zaman bırakmak, sıkıcı bölümleri atlamak ve asla asla modanın ya da bir akımın parçası olduğu için okumamaktır. Unutmayın, 20'nizde, 30'unuzda sizi sıkan bir kitap, 40'ınızda ya da 50'nizde size yeni kapılar açabilir ya da tam tersi. Hiçbir kitabı sizin için doğru olan zamanın dışında okumayın. Unutmayın, basılmış kitap sayısı kadar basılmamış ve yazılmamış kitaplar da vardır der. Doris Lessing'i ve Gabriel Garcia Marquez'i bu iki kitabıyla anarak sohbet kısmımızı tamamlıyoruz. İlk 10 dakikayı izlemeyenler izlemesin. Şimdi Şubat ayı içerisinde okuduğum ve sizinle paylaşmadığım diğer kitaplara geçiyorum. Bu arada yeni çıkacak kitaplar var. Çok heyecanlandım. Onları da buraya not aldım. Birinci bahsetmek istediğim kitap bir Macar edebiyatından Afyon ve Diğer Öyküler. Şimdi bu çok ilginç bir öykü kitabıydı. Öykü kitabının tamamından çok hoşnut kaldım mı? Hayır. Ama o kadar sevdiğim bazı öyküler oldu ki kendi kendime bunları biraz böyle tedirgin edici, biraz kasvetli, biraz rahatsız edici. Hatta içinde ummadığınız caniliklerin olabileceği öyküler var. Tıpkı bazı örnek verirsem Yangından Kaybettiklerimiz kitabındaki gibi tedirgin edici özelliği var. Aynı zamanda Mishima'nın Denizini Yitiren Denizci kitabında son derece huzursuz bir şekilde çok rahatsız olarak okumuştum. Özellikle kitabın sonundaki son 3 öykü beni aynı tedirginliğe sürükledi. Çok farklı bir bakış açısı var. Yazar zaten kendisi afyon, biraz uyuşturucu bağımlılığı var. Aynı zamanda da psikiyatrist ve doktor. Böyle olduğu için çok ilginç, farklı ve gizemli öyküler çıkmış. Herkese hitap eder mi bilmiyorum ama ben çok severek okudum. Eğer farklı ve değişik bir şeyler okumak istiyorsanız mutlaka tavsiye ediyorum. Tamamını olmasa bile özellikle 4-5 öyküsünün çok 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 iyi olduğunu da söylemeden geçemeyeceğim. Macar edebiyatına dair en azından okumak istiyorsanız ve bilgi sahibi olmak istiyorsanız bu kitabı tavsiye ederim. Bu da fuarda aldığım kitaplardan bir tanesiydi. Bir diğer bahsedeceğimiz kitap Zenginliklerimiz. Bunu da fuarda almıştım. Şimdi bak o kadar çok anlatacağım kitap var ve hepsinden o kadar çok etkilendim ki ve şimdi her kitabı okuduğum zaman bunun hakkında şöyle söyleyeyim, aa şöyle böyle falan dedim. Ama hepsini unuttum. Çünkü burada montajsız vesaire direkt böyle monitörün karşısına geçip şunu da söyleyecektim, bunu da söyleyecektim. Bazen unutmamak için şuraya not alıyorum ama not aldığım şeyleri bile söyleyemiyorum.
Çünkü çok spontan ilerliyor. Tık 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 şeklinde ilerliyor. Ne kadar bilgi birikiminiz olsa da bu ekranın karşısına geçtiğiniz zaman bazen konuşamayabilirsiniz arkadaşlar diyorum. Zenginliklerimiz kitabında da içinde kitapların, kütüphanelerin geçtiği, aynı zamanda da aslında savaşında geçtiği, bir okur olarak ve bir yayıncı olarak aslında bak bu, evet. Mesela yayıncılık sektöründeki sıkıntılardan, kağıt bulmanın ne kadar zor olduğundan, bu kağıt bulamasalar bile bu kitapları nasıl basmaya çalıştıklarından ve bak konuştukça aklıma geliyor. Aslında burada bir editörün hikayesinden bahsediliyor. Ama şöyle editörün hikayesi. Bu editör gerçek bir editör ve Camus'un, yani Albert Camus'un kitaplarını ilk basan editör, keşfeden ve kendisi bir yayın evi kuruyor ve kurduğu yayın evinde ilk kez Camus'un kitaplarını basıyor. Evet, bu editör gerçekten var. Evet, bu editör gerçekten Camus'un kitaplarını basmış ama yazar tabii ki bu detayları bilmediği için kendisi kurgulamış. Yani bazı gerçek bilgilerin üzerine kendi hayal gücüyle kurgulayarak böyle bir roman yazmış. Ben çok çok severek okudum. Bir okur olarak, kitaplara düşkün bir insan olarak, tıpkı Kağıt Ev vardı Jaguar'dan çıkan, mutlaka her okurun, her kitap seven kişinin okuması gerektiğini düşünüyordum ya. Bu kitap da benim için öyle bir kitap. Tüm kitap severlerin mutlaka ve mutlaka okumasını istiyorum. Çok çok keyifli. İçerisinde bir sürü farklı yazarlar ya da okumadığınız kitapların da çıkabileceği bir kitap. Ben çok beğendim. Çok da severek okudum. Bir diğer bahsedeceğim kitap Savaştaki Kız. Bu da fuarda aldığım kitaplardan bir tanesiydi. Bak şimdi yaşımı söyleyeceğim size. Bu bir kadın yazar. 87 doğumlu, çok da geç. Şimdi Hırvatistan İç Savaşı'ndan bahsediyor ve kitabın başında aslında küçük bir ilkokul öğrencisi, ilkokul da değil aslında ya, 6-7 yaşında falanken, küçücük bir kızken bu kızın gözünden savaşı, Zagreb'de yaşadığı günleri, anılarını, işte çocukluk arkadaşlıklarını ve ailesini anlatıyor. Ben bu çocuk gözünden anlatılan hikayelere çok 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 vurgun yaşıyorum. Ya aşk yaşıyorum ve bu hikaye o kadar ajitasyona girmeden, o kadar saf, o kadar duru bir şekilde anlatılmış ki kitabın 80. sayfasına geldiğim zaman böyle elim ayağım titredi, gözlerim doldu ve kitabı bıraktım. Kitap 250 sayfa falan, ilk 80 sayfasında bu çocukluk anılarını anlatıyor ve 80. sayfadan sonra 20 yaşında bir genç kız olarak karşımıza çıkıyor ve sonrasında geri dönüşüm yapıp o 7 ile 20 yaş arasındaki zamanı bize tekrar anlatıyor. Çok duygulandım, çok etkilendim, gözlerim dolu dolu okudum ve çok başarılı buldum. Özellikle üstüne basa basa söylüyorum, çocuk hikayelerinde ya da yani bir çocuğun ağzından anlatılan hikayelerde ajitasyona kaçmadan anlatıldığı zaman hasta oluyorum ben bu duruma. Bu kitabı mutlaka ve mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Çok beğendim.
Bahsedeceğim bir diğer kitap sevgili Seray Şahiner'den Hep Yek. Seray Şahiner okumayı çok seviyorum. Ben kendisiyle ilk Antabus kitabıyla tanışmıştım. Sonra Gelin Başı'nı okumuştum. İşte Reklamı Atlayı okudum. Okumadığım tek kitabı aslında Hanımların Dikkatini. Onu da kendimce bir tür emniyet sibobu olarak kullanıyorum. Tutuyorum. Antabus kitabının tiyatroya uyarlanması vardı. Çok başarılıydı. Yani kitabı okuyup gitti. Kitabı okumadan da oyunu izlediğiniz zaman çok çok etkileniyorsunuz. Ama kitabı okuyup gittiğiniz zaman etkisi çok böyle parça tesirli bomba gibi oluyor. Şimdi biz de burada savaştaki, ay düşüyordum. Savaştaki kızı okumuşuz ya, hemen böyle etki, parça tesirli bomba etkisi oluyor. Hep Yek kitabı da Seray Şahiner öyle bir kadın ki, bu arada ben öykülerine bayıldım, yine çok sevdim. Yani aslında Seray Şahiner için ne olursa olsun söyleyeceğim tek bir şey var. Çok çok net yani, üstüne konuşmaya gerek yok. Kadın yazıyor. Yazıyor arkadaşlar. Ya kadın yazıyor yani. Anlatabiliyor muyum? Kadın yazıyor. Başka söze gerek yok ama yine de ben <clears throat> devam etmek istiyorum. Aslında Instagram'da birkaç şey söyledim ama bunu burada açıklayarak söylemek istiyorum. Bu kadın, yani Seray Şahiner okuduğunuz zaman Seray Şahiner'in inanılmaz bir gözlem gücü ve gözlem yeteneği var. Yani Seray Şahiner'i ben okuduğumda karakter analizlerine baktığım zaman Seray Şahiner'i bir garson olarak da görebiliyorum. İşte bir temizlikçi olarak da görebiliyorum. Son böyle sosyeteye uygun bir kadın olarak da görebiliyorum, algılayabiliyorum. Şimdi mesela Seray Şahiner'in çizdiği karakterleri okuduğunuz zaman herhangi bir sokağa çıktığınızda, herhangi bir kafeye oturduğunuzda, atıyorum faraza örnek göstereceğim. Sigaranızı işte bir çay bardağının içine söndüremezsiniz. Anlatabiliyor muyum demek istediğimin? O kadar içten, o kadar halktan, o kadar her detayı ince ince eleyerek öyle bir üslupla yazıyor ki kalbinize her okuduğunuzda hakikaten bir şeyler oturmuş oluyor. Dediğim gibi son derece başarılı bir gözlem gücü var. Her öyküsü yürek söküyor. Yeri geliyor köydeki bir kadın oluyor. Yeri geliyor bir garson oluyor. Yeri geliyor anne oluyor. Yeri geliyor çocuk oluyor. Her şey oluyor Seray Şahiner. Hayatımızdaki karşımıza çıkan, yaşadığımız her anımızı, her günümüzü belirleyen her şey ya da herkes olabiliyor. Ve sözün özü kısaca diyorum ki kadın yazıyor arkadaşlar. Kadın yazıyor. Yapacak bir şey yok. Yazıyor. Takdir edeceğiz yani. Takdir etmekten başka yapacak bir şey yok. Seray Şahiner'in Hep Yek kitabını okudum. Bunu da mutlaka ve mutlaka tavsiye ediyorum. Bir diğer bahsedeceğim kitap sevgili Pınar Eğilmez'den Tanık. Biliyorsunuz ben Uçan Tabut kitabını okuyup çok çok beğenmiştim. Bazı kesim çok çok beğenmişti. Arada tek tük beğenmeyenleri de görmüştüm. Neden? Çünkü bazen şöyle bir şey oluyor. Birileri çok popüler olduğunda ya da çok duyulduğunda ha işte ya bir eleştirecek yer arıyoruz ya da bir şeyler arıyoruz. Ben şimdi Uçan Tabut'u okuduğumda Birbirleriyle bağlantılı olan hikayelere çok çok aşığım. Biliyorsunuz Ömür İklim Demir'den Muhtelif Evhamlar kitabını da okumuştum ve onda da ilk 3 hikayede böyle devamlı olan hikaye, birbirleriyle bağlantılı olan hikayelere çok çok seviyorum. Uçan Tabut kitabında da bir Bora karakterimiz vardı ve kitabın ilk sayfasında okuduğumuz ilk satırda Bora ölüyordu. Ve Bora öldükten sonra tık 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 işte etrafındaki kişilerle devam eden bir kurgusu vardı. Ve ben bu tıpkı kelebek etkisi gibi ilerleyen hikayeyi çok çok beğenmiştim. Şimdi Tanık kitabında da yine çok güzel cümleler kuran, aslında ben hakikaten iyi edebiyat olduğunu da düşünüyorum. Güzel cümleler kuran yine güzel bir hikaye kurmuş. Burada da kitabın başında, şimdi şunu özellikle söylemek istiyorum. Uçan Tabut ya da Tanık, Uçan Tabut'un devamı ve devam olan bir kitap değil. Yani ikisi bağımsız, birbirinden bağımsız olarak okuyabileceğiniz kitaplar. Önce Tanık'ı okuyabilirsiniz, önce Uçan Tabut'u okuyabilirsiniz. Birbirleriyle hiçbir bağlantısı yok. Ama Tanık kitabını aldığınızda kitabın başında şöyle bir şey var. Şimdi Bora karakterimiz var. Bir önceki kitapta bir Bora karakterimiz var ya, onunla başlıyor. Bir Bora var. Bu Bora ölüyor ve Bora'nın eski kız arkadaşının kız kardeşi karakteriyle başlıyoruz. Şimdi ben Uçan Tabut'u okumamış olsaydım eğer, Tanık kitabını okuduğum zaman şöyle söylerdim. Şimdi o ilk birkaç sayfada Bora karakteri var ya, Allah Allah bu Bora kim ki? Çok merak ettim. Yani bu Bora'yı çok merak ettiğim için tık bu kitabı bitirince hemen Uçan Tabut'a geçerdim. Bunların da bence yani bu birleşmelerin ya da bu kurguların çok zekice hazırlanmış olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden ben çok sevdim. Pınar Eğilmez'i de çok başarılı buluyorum. Aynı zamanda edebiyat mezunu da bir bayan, bayan demeyeceksin, edebiyat mezunu bir kadın. O yüzden ben kalemini güçlü buluyorum ve bundan sonrası için de çok çok güzel şeyler yazacağını, yaşasın inşallah, yaşayacağını düşünüyorum. Allah söyletiyor, söyle diyor. Allah söyletiyor. Yaşasın, yazsın da inşallah diyorum. Bunlardan bahsettim. Şimdi bu kitabı aslında söylemek istemiyordum ama şu kitabın kapağı, şimdi ben bu kitabı aldım. Bir yıldır falan elimde bekliyor. Geçen yaz dedim ki kendi kendime, Ankara'ya döndüğüm zaman bu kitabı mutlaka okumalıyım dedim. Güzellik bir yaradır. Ama bir türlü nedense elim gitmedi. Ama dün bu kitabı okumaya başladım. Aman tanrım, olamaz böyle bir şey. Yani bir yıldır fakat güneşten soldu ve dün tabii üzerine kahve döküldü. Ben ne zaman Instagram'da bir kahve falan koysam 3 dakika <laughs> sonra dökülüyor. Ev her taraf kahve lekesiyle dolu. Her neyse.
Çok güçlü bir metin, inanılmaz bir metin. Sırf bu videoyu bitirdikten sonra, bu kitabı okuduktan sonra sadece bu kitaba bile video çekmek isteyebilirim. Yarısına geldim. Çok çok başarılı buldum. Lütfen ve lütfen şimdiden bu kitaba bir göz atmanızı istiyorum. Sonra videoyu bitirmeden önce de son olarak söylemek istediğim bazı şeyler var. Çok çok sevdiğim bazı yazarların yeni kitapları çıkıyor. 3'ü, 5'i, 8'i gibi. İlki çok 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 sevdiğim Murat Gülsoy. Ki ben, yani beni yıllardır takip eden kişiler Murat Gülsoy'u ne kadar çok sevdiğimi bilirler. O kadar çok severim ki ne olur birileri beni Murat Gülsoy'la tanıştırsın falan diyen bir insanken Murat Gülsoy'un son kitabını beğenmediğimi de buradan sizinle paylaşmıştım. Şimdi kendisinin yeni kitabı çıkıyor. Çok heyecanlıyım. İlk ben okumak istiyorum. Bir diğer ikinci isim Barış Bıçakçı. Barış Bıçakçı'nın da bu sessizliğine, sakinliğine hayranım arkadaş. Adam Ankaralı bir yazar. Zannedersem kuvvetle muhtemelen Ankara'da yaşıyor. Ama adamı ne gören var, ne bilen var. Adam ne etliye karışıyor, ne sütlüye karışıyor. Hiç kimseyle muhatap olmuyor. Ne yapıyor abi adam? Adam yazıyor, yazıyor. Yazarak konuşuyor. Barış Bıçakçı'nın yeni kitabı çıkıyor. Sevgili Ayhan Geçgin'in yeni kitabı çıkıyor. Sevgili Sema Kaygusuz'un yeni kitabı çıkıyor. Bunların içinde sadece Sema Kaygusuz'un kitabı roman değil. Bunlar için çok çok heyecanlıyım diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün Cuma. Şimdiden size mutlu hafta sonları diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.